Doğru mu merak ediyorum. <laughs>
Bu konuda çok samimiyim. Çünkü ben her gün e, burun ameliyatı yapan bir hekimim. Hem de birkaç tane. Yani burun ameliyatı sonrası hastalarımıza ağrın olur veya ağrın olacak diye bir şeyle karşılaşmayız. Burun ameliyatında ağrısızdır, işlem sonrasında ağrı olmaz. Ben hani hastanın ağrılı olduğunu söyleyen hastalara şaşırıyorum açıkça söylemek gerekir ise. Yani burun e, ağrısız bir işlemdir. Sonrası ile ilgili olarak da ciddi sıkıntılarla karşılaşmaz hasta. E, gelelim hastamızın sorusuna.
Hı hı.
Şimdi hastamız zaten burnu tarif etmiş. Kemerli bir burnu var, uzun bir burnu var, kanatları geniş bir burnu var.
Hı.
Şimdi düşünecek olur ise eğer e, bunun zaten ameliyatsız bir çözümle e, yapılabilmesi imkansız.
Hı.
Ameliyatsız yapılabilen işlemler nelerdir onu söyleyeyim size. İşte hastanın burnunun üstü çukurdur, çöküktür mesela. Üstünü birazcık doldurabilirsiniz dışarıdan iğnelerle. Yani yapacağınız ufak tefek rütuşlardır, ufak tefek işlemlerdir.
Hı.
Yani e, bazen tabii ki e, ameliyatsız işte burunla ilgili çözümler diyerek basında veya internette veya gazetelerde rastlanıyor. Burada kastedilen şey hafif, ufak tefek şeyler içindir. Ama bu tip hastalarla ilgili şeyler e, çözüm değil.
Çözümü olacak şey.
Çünkü sizin ciddi bir kemeriniz varsa bu kemeriniz gitmeden e, burnunuz o kemer e, ameliyatsız bir şekilde çıkartılamaz. Yani onu mutlaka törpülemek gereği.
Yani o kemeri düzeltmek için illaki ameliyata ihtiyaç var ama sonrasında acısız ağrısız bir ameliyata ihtiyaç var.
Ameliyat olması şart. Evet. Bu konuda korkmalarına gerek yok. Yani ben hakikaten hastalarıma hep söylüyorum. Hani sosyal yaşama dönüş, iş yaşamına dönüşü de öyle e, bir ay, iki ay falan değil. Hatta size şöyle söyleyeyim. Benim yurt dışından diyelim ki Amerika'dan veya İngiltere'den bir hastam geliyor. Bir hafta sonra tekrar uçakla dönüyor. Döner dönmez işine başlayabiliyor.
Hmm.
Yani bu anlamda burun ameliyatı sonrasını e, çok böyle zahmetli bir süreç gibi değerlendirmemek gerekir.
Yine bir soru. Burun ucu estetiği olmayı düşünüyorum ama çenemde biraz geride ve küçük burun ameliyatı esnasında çenemi, çenemi de düzelttirmem mümkün mü? Yağ en-, enjeksiyonuyla olabilir mi?
Evet, hastamız oldukça bu konuyla ilgilenen birisi biliyor çünkü.
Zaten estetikle ilgilenen kişiler epey bilgili de oluyorlar.
Çok bilgi oluyorlar. Evet, hakikaten buna çok sık karşılaşıyorum. Şimdi şöyle, e, burun ameliyatı yaptığımız hastalarda aslında hiç küçümsenmeyecek oranda çeneyle ilgili problemi olan hasta var. Neredeyse yüzde yirmi hastada çenede bir kısalık, gelişim geriliği, geride olması gibi problemlerle çok sık karşılaşıyorum. E, ve bu tip hastalara ameliyat esnasında birlikte çenenizle ilgili işlem yapabilirim diyerek de söylerim. E, ve bunu kabul eden hastalarımın hepsine de çeneyle ilgili problemlerini çöze, e, düzeltiyorum. Yani e, burun ucu düşükse mesela burun ucunu hafif kaldırabiliriz. O düşüklüğü düzeltebiliriz. Çeneyle ilgili işlemde de e, yağ enjeksiyonu bir çözümdür. Fakat ciddi anlamda geri olan bir hasta için yeterli düzeyde bir sonuç vermez. Dışarıdan dolgular yapılabilir ama bunlar e, sınırlı olan şeyler. Bu tip çenesi çok geride olan hastalar için ağız içinden girilerek dışarıdan herhangi bir iz yapmadan e, bir çene protezi koymak mümkün. Ve bu kalıcı bir işlem ve kişiyi de mutlu eder. Yağ enjeksiyonu e, yalnız başına eğer çene çok gerideyse hastayı mutlu etmez. Ama ufak tefek problemler için yağ enjeksiyonu da yaptığım işlemler arasında.
Süremizin de sonuna geldik maalesef.
Sağ olun.
Ee, son sözleriniz varsa, son cümleleriniz varsa onları da alayım sonra program.
Teşekkür ederim. Sağ olun öncelikle bu fırsatı tanıdığınız için. Şimdi şöyle, e, gerek burun ameliyatı olsun, gerek vücutla ilgili yapılabilecek estetik ameliyatlar olsun. Bu tip uygulamalar çok özel işlemler, sanatsal işlemler kısacası. Burada hastaların gerçekten çok dikkatli olması, özellikle hekim tercihinde. Bu, bunu standart bir ameliyat gibi değerlendirmemek gerekir. Yani e, belli ameliyatlar vardır ki artık standarttır. A hekim olmaz, B hekim olur, C hekim olur, hiç fark etmez. Ama estetik ameliyatlar gerçekten çok özellikli ve e, hastayı mutlu etmesi burada ana koşul. Yani ben hep şunu diyorum. Mesela bir milimetre fazla alırsanız şikayettir. bir milimetre yüksek kalır şikayettir. Hakikaten e, bilgi, tecrübe çok önemli. Hastalar bunu belki e, fark edebilirler. İşte bu hekim gerçekten bilgili, bu hekim gerçekten tecrübeli. Ama ne kadar marifetli olduğunu, yetenekli olduğunu bir hastanın e, anlaması çok zor. Bu konuda hastaların gerçekten dikkatli olması ve e, olayı gerçekten düzgün yaptırmaları gerekiyor. Yoksa diğer şekilde hangi estetik olursa olsun kişi için hem maddi hem manevi hem psikolojik olarak çok ciddi anlamda bir problem oluşturuyor. Bu konunun üzerine durmak istedim.
O zaman ben teşekkür ediyorum. Etmeden önce de şunu söylüyorum. Peki hani çok kısa alacağım ama e, kadın geldi dedi ki ya da erkek geldi dedi ki ben daha mutlu olmak için bu burnumu değiştirmek istiyorum. Kocam ya da karım, karısı bunu istemiyor.
Evet.
Yani o zaman mutlu, na, ne, ne dersiniz ikisi beraber geldiğinde, yani burnunu sen, evet.
Eşlerden birisi istemiyor, diğeri yaptırmak istiyor.
Ha, eşlerden biri geliyor ki erkek geliyor, ben burnumu yaptıracağım da hayır ben senin burnunla mutluyum, değiştirirsen daha mutlu olmayacağım ama ben de yaparsam mutlu olacağım diyor. Sizin öneriniz ne oluyor bu konuda?
Şimdi şöyle, estetik ameliyat öncelikle yani kişi için, yani kişi kendisi için yaptırtır bunu. Yani eşiniz için veya bir başkası için değil. Ha, eşiniz bunu istemiyor ise, daha doğrusu istememek değil de orada onun endişesi şudur. Eşini çok seviyordur. İşte ameliyatta bir problem olursa veya ileride bir sıkıntı yaşarsa endişesidir, korkusudur bu. Bu da aslında hep aynı yere çıkıyoruz. Dikkatli olmak ve iyi hekime tercih etmekten geçen bir yol. Eğer ki mesela bu hastalarla ben çok karşılaşıyorum. Geldiklerinde benimle mesela eşlerini konuşturuyorlar veya işte kocasını veya eşini konuşturtuyor. Onlarla konuşunca onlar tabii ki hakikaten ne kadar ciddiye alındığının farkına varıldığı takdirde bu konuda e, ameliyat olmasını istememek yerine desteklemek yolunu tercih ettiklerini söyleyeyim. Hatta tam tersini mesela e, bir bayan var, ameliyat olmak istemiyor ama eşi diyor ki ben diyor karımın ameliyatını yaptırmak istiyorum diyor. Bu şekilde hastalarla da karşılaşıyorum.
İkna edebiliyoruz yani eşi, eşini.
Tabii ki yani bu anlamda ben onlarla konuşup onları rahatlatabilirim. Amaç burada hani her ikisinin de mutlu olması. Burada kimsenin kimseye kırılması değil.
Plastik cerrahi operatör doktor Fatih Dağdelen, hoş geldin.
İyi ki geldiniz. Ağzınıza sağlık. İnşallah bir daha gelirsiniz. Yarım kalan programı <laughs> tam olarak devam ettiririz.
İnşallah efendim. Memnuniyetle efendim.
Bir Sağlık Olsun programının da sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın. Esen kalın efendim.
Sağ olun. İyi günler.